Hocam, aşırı kilolar başa bela. Özellikle bu süreçte zayıflamak için spor yapamıyorsak ve sağlıklı beslenemiyorsak rezene, sinameki gibi bitkilere başvuruyor bazı insanlar. Bu bitkiler zayıflatır mı?
Hayır, rezene mide şişkinliğini alır, gaz problemini giderir, göz sıkıntılarına fayda sağlar. Sinameki de çok ciddi kabızlık problemi yaşayanlarda haftada bir bardak kullanılabilir. Çünkü uzun vadeli kullanıldığı zaman kalın bağırsağın içerisindeki tüycükleri tıraşlar. Bu da kalın bağırsağı inceltir ve bizi ona bağımlı kılar. O yüzden doğru değildir. Kilo vermek için doğru yöntem funda yaprağı böbrek üstü bezlerini çalıştırır, ödem söktürür, toksin attırır, biberiye deri altındaki yağ tabakalarını parçalar, açlık otu bağırsakların düzenli çalışmasını sağlar. Keten tohumu, zencefil, zerdeçal yoğurda karıştırıp tüketilebilir. Bu bizim formumuzu korur, tokluk hissiyatı yaratır. Tokluk hissiyatı yaratırken aynı zamanda enerjimiz düşmez, vücut direncimizi arttırır, zinde tutar. Bunları uygulayabiliriz günlük hayatımızda kilo vermek için.